Arkadaşlar merhaba, More to Read 1 kitabı okuma parçası çeviri serimize devam ediyoruz. Ve suç terminolojisi anlamında aklınıza gelebilecek her tür kelimeyi içeren ders niteliğindeki bir metni, bir okuma parçasını birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. 26 numaralı metin, Just as good as the original, tıpkı aynısı kadar iyi mi ya da aynen orijinali kadar iyi mi? Evet, bu şekilde çevirebileceğimiz bir başlık. Birebir orijinali kadar iyi mi? In 1979, 1979'da the painter Tom Keating, ressam Tom Keating was arrested. Burası simple past pasif değil, geçmiş zaman pasif, tutuklandı. And charged with forgery ve sahtecilikle itham edildi, suçlandı. Charged with itham etmek, suçlamak demek. He was accused of, o suçlanıyordu. Burası da edilgen arkadaşlar. Was accused of faking, sahtesini yapmakla, and selling ve satmakla, a painting, bir tablonun, by Samuel Palmer, Samuel Palmer tarafından yapılan bir tabloyu faking, taklit etmek ve işte sahtesini satmakla suçlanıyordu. An early 19th century British artist, kimdir bu Samuel Palmer? An early 19th century British artist, bir 19. yüzyılın başlarındaki Britanyalı ressam. Everyone in the art, resim dünyasındaki herkes was shocked. Yani resimle ilgili olan herkes gene dili geçmiş zaman pasif şok oldu. When Keating admitted, Keating itiraf ettiğinde, faking more than 2000 paintings, 2000'den fazla tablonun sahtesini yaptığını itiraf ettiğinde, by various artists over a period of 20 years, işte various çeşitli ressamlar tarafından yapılan 2000'den fazla tablonun sahtesini yaptığını itiraf ettiğinde, over a period of 20 years, 20 yılı geçik bir periyot içerisinde. Over geçik anlamını veriyor. He couldn't remember the exact number. O hatırlayamadı tam rakamı, exact kusursuz tam demektir. Nor ne de could he remember hatırlayabiliyordu. Whom he had sold them to.
Kime satmıştı onları? Burası da past perfect, geçmişin geçmişi. Which meant, ki bu anlamına geliyordu, that ki many of his fakes, onun yaptığı sahtelerin çoğu, could not be traced, sahtelerin çoğunun izi sürülemezdi. Arkadaşlar, görüyorsunuz metinde dili geçmiş zaman pasif hüküm sürüyor. Bütün satırlarda aralara yerleşmiş. Yani dili geçmiş zaman pasif çatılı cümle anlamında ve suç terminolojisi anlamında hakikaten mükemmel bir parça. As a young man, genç bir adamken, as a young man, Keating had been employed, Keating işe alınmıştı. Bakın burada da past perfect pasif var. By art dealers, sanat tüccarları tarafından, to make copies of paintings by well-known artists, tanınmış ressamların tablolarının kopyalarını yapması için, to burada için anlamında. Whose original paintings sold for high, high prices, ki bu tanınmış ressamların orijinal tabloları sold for high prices, yüksek fiyatlara satılıyordu. He was paid very little for this work. Bu iş için ona çok az para ödeniyordu. Bu sahtesini yapma işi için. And assumed that, ve o sanıyordu ki his paintings were also being sold for low prices. Onun tabloları, bakın burada da present, burada da past continuous pasif var. Were also being sold for low prices. Yani kendi tablolarında düşük fiyata satıldığını düşünüyordu. Because they were copies, çünkü onlar taklittiler. Yani kendisine sanat tüccarları tarafından çok az para ödeniyordu. Bu nedenle o kendi tabloları, yaptığı tablolarında çok az paraya o tüccarlar tarafından satıldığını düşünüyordu. Sahte olduğu için. He then discovered, o sonra keşfetti, by chance, şans eseri, that ki the dealers who employed him, onu istihdam eden, yani ona iş veren tüccarlar, were selling his copies, onun kopyalarını satıyorlardı, as originals, orijinal niyetine, orijinal diye satıyorlardı. For hundreds of times the price, fiyatın yüzlerce katına, that they paid him, ona ödedikleri fiyatın yüzlerce katına, hundreds of times. This experience, bu deneyim, made him very angry, onu çok kızdırdı. And he decided to teach them a lesson, ve o onlara bir ders vermeye karar verdi. In his own way, kendi tarzında. In his own way. Teach a lesson da ders vermek demek. He set about, o başladı, koyuldu ya da set about o anlamda bir phrasal verb. Producing large numbers of fakes, İşte çok sayıda sahte üretmeye koyuldu. By over 100 artists, 100 ressam, yüzü geçik ressam tarafından yapılan. As he was sure that, çünkü o emindi ki most art dealers and art critics, sanat tüccarlarının ve sanat eleştirmenlerinin çoğu could not tell the difference, farkını ayırt edemezlerdi, farkını söyleyemezlerdi, could not tell the difference between the genuine and the fake, orijinal ile sahtesi arasındaki. Genuine, orijinal. Keating had a rather casual attitude to his paintings. Keating'in oldukça, oldukça rather rahat bir tavrı vardı tablolarına karşı. He often gave them away. O sık sık give away, bedavaya veriyordu onları, or sold them cheaply, ya da ucuza satıyordu. Many unsuspecting people, birçok şüphelenmeyen insan, thought, düşündü ya da sandı, they had picked up a bargain, bir kelepir yakalamış olduklarını, from him, yani ondan bir kelepir almış olduklarını. Kelepir arkadaşlar, çok iyi bir malı çok uygun bir fiyata buluyorsanız buna kelepir diyoruz. In fact, aslında he had not made himself rich, o kendini zengin etmedi. But he took great delight, ama o çok zevk aldı. In fooling so-called experts, so-called sözüm ona demek, sözüm ona uzmanları kandırmaktan. Fooling. What he wrote on the canvas, onun tuvale yazdığı şey also reflected, aynı zamanda yansıtıyordu, his sense of humor, mizah anlayışını. Sense of humor, mizah anlayışı demek. Before starting to paint, resmi yapmaya başlamadan önce he would write the word fake or cheating or sometimes a vulgar word. Tuvale, fake, sahte ya da cheating ya da kaba bir söz yazıyordu. The word would be covered by paint. Kelime boyayla örtülüyordu. But would show up, ama ortaya çıkardı. If anyone took the trouble, eğer herhangi birisi took the trouble, şu zahmete girişirse. Ne zahmetine? To X-ray the paintings, yani tabloları X-ray'den geçirme zahmetine katlanırsa ortaya çıkardı. Having X-rayed paintings, İşte tabloları X-ray'den geçirerek some famous museums, bazı ünlü müzeler discreetly, tedbirli bir şekilde removed Keatings from their walls, duvarlarından Keating tablolarını kaldırdılar. Although he faked paintings by many artists, her ne kadar o birçok ressamın evet tablolarının sahtesini yaptıysa da Keating specialized in the works of Samuel Palmer, Samuel Palmer'ın eserlerinde uzmanlaştı. Unfortunately, maalesef, maalesef Palmer's genuine output was quite, quite small. Palmer'ın orijinal eserleri çıktısı ya da was quite small, oldukça küçüktü. Much less than Keating's, Keating'inden çok daha, çok daha küçüktü. And soon, ve çok geçmeden the number of previously unknown or just discovered Palmers coming onto the market began to arouse suspicion. Ve çok geçmeden önceden bilinmeyen, previously unknown ya da just discovered, henüz keşfedilen Palmer tabloları coming onto the market, pazara gelen, began to arouse suspicion. Suspicion, arouse uyandırmak, suspicion da şüphe, şüphe uyandırmaya başladı. He admitted in court, o mahkemede itiraf etti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ta başından sonuna kadar suçla ilgili bütün kavram ve kelimeleri içinde barındıran hakikaten ders niteliğinde bir okuma parçası. He admitted in court, o mahkemede itiraf etti ki he was rather ashamed, oldukça utanıyordu. Ashamed of the particular painting, o belli bir tablodan he had been charged with faking, sahtesini yapmakla suçlandığı mahkemede o belirli bir tablodan utanıyordu, oldukça utanıyordu. It wasn't up to his usual standards, onun geneldeki standartlarına uymuyordu. Yani adam mahkemede diyor ki utanıyorum, güzel yapamamışım bunu, bu taklidi. He admitted everything, o her şeyi itiraf etti. And took great delight, ve çok zevk aldı. In showing the greed of the dealers, tüccarların açgözlülüğünü, greed, ortaya sermekten, göstermekten çok zevk aldı. They had once exploited him, onlar bir zamanlar istismar etmişlerdi onu. And cheated their customers, ve müşterilerini kandırmışlardı. He did not go to prison, hapse girmedi. As the charges against him were dropped.
İçin as burada. İşte aleyhindeki charges against him suçlamalar düşürüldüğü için, because of yüzünden demek, because of his poor health işte kötü sağlık durumu nedeniyle hakkındaki suçlamalar düşürüldüğü için. After the trial, mahkemeden sonra, duruşmadan sonra, which had received a lot of publicity, ki bu işte mahkeme yani duruşma çok ilgi çekmişti. Orası halkın ilgisini çekmişti, kamuoyunun. He became very well known. O çok meşhur oldu. And appeared on television ve televizyona çıktı. He actually painted a Samuel Palmer in about half an hour. O aslında yarım saat içerisinde bir Samuel Palmer tablosu yaptı. In the television studio, televizyon stüdyosunda. With the whole process being filmed, bütün o süreç, resmi yapma süreci filme alınarak, yani kayda alınarak. Later, daha sonra, he had his own television series, kendi televizyon serisini yaptı, dizilerini yaptı. In which, ki bunlarda, he taught his painting techniques, yani boyama, resim yapma tekniklerini öğretti. There is no doubt that, hiç şüphe yok ki, Keating had remarkable talent. Keating'in önemli, kayda değer bir yeteneği vardı. And at the end of his life, ve hayatının sonunda, he received many orders for his own work. Kendi çalışması için birçok birçok siparişler aldı. Nowadays, bugünlerde, even his fakes, onun sahteleri bile, sell for quite high prices, oldukça yüksek fiyatlara gidiyor ya da yüksek fiyatlara satılıyor. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.